Bugün kendim için konuşmayacağım. Sana ablamın yerine cevap vereceğim. Demek onu seviyordun, öyle mi? Sevgi ne kadar yalanmış. Onu elde edemeyince ona şantaj yapmışsın. Aşkla ilgili fikrin var mı senin? Aşk saygı duymaktır. Saygısızlık değil. Aşk onu korumaktır. Tehditle korkutmak değil. Aşk güven gerektirir. Yüzüme bak benim, yüzüme. Aşk güven gerektirir. Güvenini kırıp şantaj yapmayı değil.
A, galiba bir yanlış anlama oldu.
Yanlış anlayan sizsiniz. Bir şeyin farkında değilsiniz. O, insan şeklinde bir canavar. Hamna'nın aşk mesajlarını enişteme, ailesine göstermekle tehdit mi ettin sen? Gerçeği öğrenmeyecek miydim? Ona şantaj mı yaptın? Biliyorsun, o bir kız. Ailesinin onurunu korumak için susar, konuşamaz. Ve sen erkeksin. Ailenin onuru için bir şey yapmana hiç gerek yok. Değil mi? O senin mesajlarını başkasına gösterse kimse bir şey demez. Böyle mi düşündün? Bugün yanıldığını göreceksin. Şimdi buradan gittiğimde hepsi seni sorgulayacak. Ailenin saygısını yitirmenin ne olduğunu o zaman anlarsın. Hepinizi ayakta uyuttu. Hamna'dan intikam almak için benimle evlendi.
Beni asla sevmedi. Senin için dua ediyorum. Abinin yaptıkları yüzünden acı çekme.
İki kızımı da evlerinde mutlu olmaları ümidiyle kendi ellerimle evlendirdim. Ama sonra karşı karşıya geçip mutsuzlukları için birbirlerini suçluyorlar.
Rumi'nin bir hatası yok anne. Her şeyin sorumlusu benim.
Kızların hatalarından anne babaları sorumludur. Ve kızların mutsuzluğu onların mutsuzluğudur. Başımda kimse yok. Babam beni yapayalnız bırakarak bu dünyadan çekip gitti. Keşke, keşke ben de onunla birlikte gömülseydim. Eğer, eğer bunu Azim de öğrenirse bütün aile onurumuz ayaklar altına alınır bizim kızım.
Azim her şeyi biliyor.
Bekle Hamza. Böyle aşağılık bir şey yaparken senin de bir kız kardeşin olduğu hiç aklına gelmedi mi? Eğer biri kardeşine böyle yapsa ne yapardın?
Onu öldürürdüm.
Sen niye hayattasın? Eğer bunun cezası buysa sen niye yaşıyorsun?
Sence sadece annenle kardeşinin mi bir onuru var he? Hamna da birisinin kızı değil mi? Niye onun onuruyla bu şekilde oynadın sen?
Ama bu bizim hatamız Saman. Ona düzgün bir terbiye vermedik. Bir kadının onuruyla oynamamayı öğretmedik ona.
Seni şimdi burada kolundan tutup evden atmak istiyorum Hamza. Ama ben atmadan önce Rumi'nin söylediklerini anla.
Çocukluğundan beri sana destek oldum. Bir dediğini iki etmedim değil mi? Ama bundan böyle baban yok. Sen artık bir yetimsin. Yetim!
Sana oraya gitmemeni söylemiştim. İşte bak sonucu. Yaptıkların yüzünden kim bilir annen ne kadar üzülecek.
İlla bir gün gerçeği öğrenecekti Azim.
Gerçek değil, bir zehir. İçten içe anneni yiyip bitirecek. Ne oldu da birdenbire her şeyi anlatmaya başladın sen?
Zaten yalanımın sonuçlarına...
Sen bir şeye katlanmıyorsun. Hem de hiçbir şeye. Hala onurunla bu evdesin. Sonuçlara katlanan biri varsa o benim. Rumeysa ve şimdi de annen.
Seni son kez uyarıyorum. Bu konu ben Rumeysa ve Hamza arasında. Bundan böyle ne bir şey söyleyeceksin ne de bir şey yapacaksın, tamam mı? Yoksa gerçekten sonuçlarına katlanırsın.
Selamünaleyküm. Kahvaltı yaptın mı?
Dün Hamzalara mı gittin sen?
Ütülenecek bir kıyafetin varsa söyle, ütüleyeyim ben.
Ona ne söyledin?
Kahvaltı hazırladım. Hadi git ye.
Kızım, sana soruyorum.
Anne, bu ilaç aç karnına mı? Hadi bunu iç.
Sana bir şey sordum.
Sen de bana...
Affedersin.
Böyle karanlıkta durunca bir şey değişmeyecek.
Aydınlığa çıkınca da bir şey değişmeyecek.
Kaderimde sadece utanç ve aşağılanma var. Dayanacak gücüm kalmadı. Hayatım boyunca Rumi'nin ve annemin karşısına çıkamayacağım.
Zorundasın. Ailenden bu şekilde kaçamazsın.
सब्र किया दर्द सा है, तेरी चौखट पे बैठे रहे। भूले हम भोले तुम, और ज़माने के सुनते रहे।
Niye geldin?
Daha önce söyleyemediğim şeyler var. Onları söylemeye.
Söyle. Ama unutma, geriye bir şey kalmasın lütfen. Konuş.
Büyük bir günah işlediğim doğru. Nefretimden ve sinirimden Hamna'ya çok zarar verdim. Ve işlediğim günahın affedilmeyeceğini biliyorum. Evet, Hamna'ya şantaj yaptım. Mesajları göstermekle tehdit ettim. Çünkü eğer konuşmazsa seninle evlenebilirdim. Böylece ona sürekli eziyet edecektim. Böyle olacağını biliyordum. Ve oldu da. Hamna sessiz kaldı. Ama zaten o mesajları istesem de Azime ya da babana gösteremezdim. Ondan gerçekten nefret etmeme rağmen bunu yapmayı hiç denemedim. Düşünmedim de.
İnanmayacağını biliyorum ama gerçek bu. Her şey yolundaydı. Hamna'nın bu korkusu, nefretimi, intikamımı yeterince besliyordu. Kazandığımı düşünüyordum. Ama daha sonra düşünmediğim bir şey oldu. Birden bütün benliğimle Hamna'dan nefret ederken sana aşık olmaya başladım. Senden ne kadar uzak durmaya çalışsam sana o kadar yaklaştım. Kendimi sürekli ikna etmeye çalıştım. Benim tek amacım intikam almaktı. Ama aşkın karşısında çaresiz kaldım. Kazandığımdan bu kadar eminken kendimi kaybetmiş buldum. Hamna ile Azim'e de söyledim. Artık içimde ona karşı nefret ya da intikam isteği kalmamıştı. İçimde barınan tek şey sadece senin aşkındı. Ben daha önce kimseye yalvarmadım. Ben hayatımda ilk kez birine yalvarıyorum. Çünkü ilk kez bir şeyi kaybetmekten korkuyorum. Lütfen beni son kez affet. Bir kereliğine.
Bitti mi? Daha var mı? Şimdi beni dinle. Senin gerçeğin, senin aşkın, senin nefretin, intikamın. Hepsinin içinde sen varsın. Kendine hapsolmuşsun. Böyle biri kimseye ait olamaz.
Beni senin nefretinden azat etmek keyfine bağlıydı. Bana böyle demedin mi? Kendine köle yapmaya kalktın. İşte sonuç. Bugün sen tutsaksın. Kendi nefretine tutsak. Ve kendini bile azat edemiyorsun. Benden almaya çalıştığın her şeyi şimdi sen kaybettin. Beni mahvetmek istedin. Ama kendi elinle kendi hayatını mahvettin. Ama yine de bir şey için sana teşekkür etmeliyim. Oynadığın bütün bu oyun bana aşkın anlamını öğretti. Gerçek aşkın Azim'inkinde olduğu gibi. Aşkın en zayıf anında karşındakini kabul etmek olduğunu. Aşkın insanın onurunu koruduğunu. Aşkın düştüğün zaman seni kaldırdığını. Artık aşkla doluyum Hamza. Ne senden korkuyorum, ne karşında sesim tir tir titriyor. Artık özgürüm. Sıra Rumi'yi özgürleştirmekte. Bu boşanma evrakı Rumi'den sana.
Rumi,
Sus. Sana bakmama engel olamazsın. Çok sert bir teyze olacağım. Ve haberin olsun, sakın yeğeniyle teyzesinin arasına girme. Seni uyarıyorum. Tamam mı? Fena olur. Niye ağlıyorsun şimdi? Ne oldu birden? Hadi. Otur. Hadi. Bunların hepsi bitecek, tamam mı?
beni mahvetmek istedin. Ama kendi eline kendi hayatını mahvettin.
Hamza aşık olmuş.
Dört yıldır her gün görüşüyoruz. Biraz sıkıldım.
Sana nasıl dokunur o?
Ne yaparsın?
Onu öldürürüm.
Sorunlarımı sana anlatamıyorum. Çünkü anlattığım zaman aşırı tepki veriyorsun Hamza.
Babanın hastalığı bu mu yani? Çekil!
Rumi'nin seninle evlenmesine izin vermeyeceğim.
Sakın bu evliliği engellemeye kalkma.
Ne yapıyorsun sen?
Yoksa aşkının kanıtlarını herkes görür.
Rumi'nin suçu ne?
Onun kardeşi olması. Hey!
Senin kafanı kırarım.
Sakin ol.
Ya sana nazarı değseydi?
Nazar değseydi sana değerdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.